Merhaba arkadaşlar. Bu kaydı arkadaşım Oğuzhan, arkadaşım, kardeşim, en sevdiğim kişi olarak Oğuzhan Bulut'a armağan ediyorum. Hatam olursa özür dilerim. Şimdiden affedin. Kanka, sensiz hayat geçmiyor. Geçmiyor be kanka. Hani elindekinin değerini bilmezsin diye bir şey var ya. İşte ben onu ayrıldıktan sonra öğrendim ben. Ben seni kardeşimden, abimden daha çok sevdim. Sen ailemin bir parçasıydın lan benim için. Yapmadığımız şey kalmadı seninle. Şimdi şu Mardin sokaklarında sensiz yürümek, sensiz yürümek var ya, koyuyor bana. Hem de nasıl koyuyor biliyor musun? Şu gönlüm kanka, sensizliğin sessizliğini yaşıyor şu an. Hani trilyonlar kadar borcum olsun. Ama sen yanımda ol be. Gel be. Senin ardından hatırlayacaklar var be kanka. Unutma bunu. Seni seven biri var her zaman. Sen kanka her zaman yanımdaydın. Ağladığımda, güldüğümde, bazen saçma sapan duygular içinde olduğumda her zaman, her zaman yanımdaydın. Şimdi sensiz geçen her dakikayı, her saniyeyi sigaram avutuyor. Avutmuyor ama avutuyor işte. Keşke yanımda olsan be kanka. Gezsek, dolaşsak, eğlensek. Ne bileyim. Hani yanında oturup gülmek var ya, o ayrı bir his işte. Onu herkes tadamıyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum ne yapsam. Sensiz geçen her dakikada ağlasam mı? Gülsem mi? Hani kanka sensiz şu Mardin sokakları var ya, boş geliyor insana. Sanki boşlukta yürüyorum. Hani sanki ne bileyim işte be kanka, anla. Sensiz geçen her dakika koyuyor. Şimdi diyorsun ki ne yapıyor bu çocuk? Kendi kendine hayallere giriyor.
Hey, bir şeyler hazırlıyor benim için. Senin değerini bilenler var be kanka. Çoğu insan seni üzse de, ağlatsa da ben seni güldürmek için varım be kanka. Hani seninle gezmek dolaşmak var ya, o ayrı bir şey işte. Ama şunu bil kanka, senin değerini her zaman bileceğim be. Senden ayrıldığım gün kadar hiçbir şey bana koymadı. Koymayacak da. Neyse kanka, görüşürüz.